Yani tabii Kürt kadınlarının <clears throat> e, verdiği mücadele, emek e, yani çok kıymetli. Aynı zamanda aslında e, kadın sorunun evrensel bir sorun e, olduğu tespiti, e, mücadelenin ve direnişin de evrensel olduğunu gösteriyor. Tabii ki Kürt kadınları olarak biz e, daha özgün olarak hem e, etnik kimliğimiz nedeniyle yaşadığımız ezilmişlik, hem cinsiyet kimliği nedeniyle yaşadığımız ezilmişlik ve bunun karşısındaki mücadelenin dinamik olması bir şekilde toplumu da etkileyen bir durum. Sadece bizim bizde olan bir durum değil bu. Örneğin diyelim ki siyahiler de aslında benzer bir mücadele yürütmüşler ya da işte başka ülkenin başka yerlerinde başka kadınlar da eşitlik, özgürlük mücadelesi yürüttüler. Biz zaten Kürt kadınları olarak şöyle ifade ediyoruz. Bütün dünyadaki direniş ve mücadele deneyimini kendi deneyimimiz olarak görüyoruz ama kendi özgün deneyimimizi de bütün dünya kadın hareketinin deneyiminin bir parçası olarak görüyoruz. Şimdi Kürdistan özgürlük mücadelesi, Kürt kadınlarının özgürlük mücadelesi bir şekilde Orta Doğu'da kadınların cinsiyetçi, dinci, milliyetçi, militarist politikalara karşı isyanını ve yeni bir yaşamı ifade ediyor. Aynı zamanda yeni bir yaşam kurmak, eşitlikçi, kadın erkek eşitliğine dayanan, özgürlüğü esas alan yeni bir yaşam inşası. Bu doğal olarak bütün kadınlarda heyecan yaratıyor. Aslında çünkü bütün kadınlar aynı şeyi istiyor. Erkek egemenliği dünyanın neresinde olursa olsun hepimizi etkiliyor. Yani aslında bugün Afganistan'da da, işte Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde de, Orta Doğu'da da, İran'da da, Irak'ta da, Türkiye'de de bütün kadınlar aslında erkek egemen kapitalist sistemin baskısı altında. Dolayısıyla ezilmişliklerimiz aynı. Hani dilimiz ayrı olabilir, rengimiz ayrı olabilir, kimliğimiz ayrı olabilir. Ama hepimiz bu erkek egemen sistemden kadın olmaktan kaynaklı etkileniyoruz. Dolayısıyla kadın ezilmişliğine karşı dünyanın neresinde bir mücadele varsa bu bütün dünya kadınlarının dikkatini çeker. Dikkat ederseniz işte Jina Mahsa Amini katledildiğinde orada Jin Jiyan Azadi sloganının bütün dünyaya yayılması aslında bu evrensel e, yönünü ifade eder. E, Şili'de mesela kadınlar diktatörlüğe karşı değil mi, erkek egemenliğine karşı bir şarkıyla protesto edildiğinde dünyanın her yerinde kadınlar aynı Las Tasis şarkı şeyiydi sanırım, her yerde söylüyor. Yani kadın ezilmişliği nerede varsa, yani erkek egemenliğine karşı mücadele her yerde bu şeyi ifade ediyor. Bir, birinci boyutu bu. İkincisi tabii hani e, Kürt kadınları açısından özgün olan bir durum Orta Doğu'da Ve dünyada yeni bir yaşam sunuyor. Yani kadın erkek eşitliğine dayalı demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigma aynı zamanda kapitalist moderniteye karşı, erkek egemen kapitalist sisteme karşı da bir çözüm. Ve bunun öncülüğünü kadınlar yapıyor. Yani hem cinsiyet olarak özgürleştirme hem de ait olduğu kimliği özgürleştirme ama aynı zamanda yaşadığı coğrafyayı, toplumu özgürleştirmek gibi bir sorumluluk üstlendiği için buradaki mücadele, direniş hepsini etkiliyor. O yüzden hani bu şaşırmak değil de bunun aslında insan tespitlerinin, hani diyelim ki karşılık bulması ya da mücadelenin, direnişin karşılık bulması insanın dire, mücadele azmini güçlendiriyor diyelim ya da bu konuda ne kadar doğru ve haklı bir yerde olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda şöyle bir şey de çarpıcı bir şekilde aslında dünyanın her yerinde kadınlar aynı sorunu yaşıyor. Bir yerde ifade etmiştim aslında eskiden hani bütün dünyanın işçileri birleşin sloganı vardı. İşte şimdi bütün dünyanın kadınlarını birleştiren slogan Jin Jiyan Azadi oldu. Bu tabii hani Kürtlerin yani Orta Doğu coğrafyasında çıkıyor olması, Kürtlerin Kürdistan bağrında çıkıyor olması insanı ayrıca heyecanlandırıyor ve hani daha da sorumluluk yükü yüklüyor aslında Kürt kadınlarına. Çünkü bir umut vaat ediyorsunuz, bir umut yaratıyorsunuz. O zaman bu umudu gerçek kılmak için daha çok çalışmanız gerekir. Bir düşünür söylemişti, Confucius olabilir, bilemiyorum. Ee, yani insanların umutlarını kırmayın, belki de elinde e, var olan tek şeyleri umutlarıdır diye. Dolayısıyla siz bir umut yaratıyorsunuz, başka bir yaşam mümkün diyorsunuz. O zaman bunun gerçeğe dönmesi için mücadele etmeniz gerekir. Çünkü diğeri yani fikrin iyi olması yetmiyor. Onun yaşamsal olması önemli. Bence Kürt kadınlar açısından bizim en büyük farkımız bu. Yani düşünceyi yaşamsal kılmak, ütopyayı gerçek kılmak ve buradan büyük emek ve bedellere rağmen yeni bir yaşamı inşa etmek, bunu başarabilmek. İşte Rojava'da, Rojava devriminin bir kadın devrimi olarak ifade edilmesinin nedeni orada işte kadın erkek eşitliğine göre bir sistem kuruluyor. Orada işte kadın köyleri oluşturuyor. Kadın özgürlük bilinci sadece kadınlar açısından değil, erkeklerin de bu bilinçle yeniden kendisini şekillendirmesi konusunda büyük çaba var. Bu toplumsal değişim, dönüşüm demek. Yani toplumsal devrim demek. Devrimi gerçek olduğunda bütün dünyadaki insanlık kurtulur. Erkek egemenliği bütün dünyanın sorunu. Kadın ezilmişliği bütün dünyanın sorunu. Kadın yoksulluğu, kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz bütün dünyanın sorunu. Göç, mülteci olma hali bütün dünyanın sorunu. Dolayısıyla aslında sorunlarımız evrensel. Dolayısıyla çözüm noktasında da evrensel bir çözüm bulmak, ortak şey bulmak önemli.
Yani birlikte kurtulacağız şiarı, yani kadınlar olarak dayanışmayla birlikte örgütlenerek, yan yana gelerek mücadele edeceğiz, örgütleneceğiz. O açıdan Kürt kadınları dediğim gibi Dünya Kadın Hareketi'nin bir parçası olarak bu mücadeleyi yürütüyor. Bu ilişki de devam etmeli. Ama esas da biraz tabii Orta Doğu bağlamında çok daha önemli. Çünkü işte yanı başımızda savaş, çatışmanın en yoğun yaşandığı bir coğrafyada yaşıyoruz. İşte Filistinli kadınların soykırıma uğraması, Kürt kadınlarına yönelik, Arap kadınlarına yönelik saldırı, şiddet. Yani Orta Doğu'da hem barış siyasetini çok acil bir hale getiriyor. Yine hani bu radikal dinci gruplar, El-Kaide'ye bağlı işte El-Nusra gibi örgütlerin devamı olan cihadist örgütlerin kadınlara yönelik yaklaşımı, kadın politikaları aslında burada çok daha acil bir kadın özgürlük çizgisini, direnişini yükseltmeyi gerekli kılıyor. Yani buradaki durum tabii ki bu, çünkü yoksulluğu daha da derinleştiriyor, şiddeti daha da derinleştiriyor, eşitsizliği daha da derinleştiriyor. Normal koşullarda erkek egemenliğinin yarattığı sömürü, eşitsizlik, tahakküm, baskıyı Orta Doğu'da savaş ve çatışma politikaları nedeniyle iki katı, hatta belki bazı yerlerde çok daha derin yaşıyor kadınlar. O açıdan buradaki kadınlarla işbirliği içerisinde olmak, ortak mücadele etmek ve e, güçlü bir savaş karşıtı hareket oluşturmak belki de en acil e, görev diye düşünüyorum. Bu konuda tabii Kürt kadınlarının e, mücadelesi, direnişinde e, Sayın Öcalan'ın e, görüş ve önerilerinin, paradigmasının e, rolünü görmek gerekir. Yani e, bu çünkü şöyle, aynı zamanda e, sadece kadınların değil, erkeklerin değişimi dönüşümü açısından da önemli. Yani Kürt kadınları e, aynı zamanda eşitlik, özgürlük, demokrasi mücadele verirken aynı zamanda erkekler de hani bu erkek egemenliğine karşı durması, kadın özgürlük mücadelesini en azından hani fikirsel olarak da kabul etmesi kadınların önünü açan bir konu ama kadınların emeği, mücadelesi, direnişi de yani bu, bu şeyi güçlendiren bir konu. Çünkü erkek egemen binlerce yıllık, beş bin yıllık merkezi uygarlık sisteminin şekillendirdiği erkek egemenliği düşünceyi, zihniyeti aşmak kolay değil. Sadece kadınların aşması da yetmiyor. Erkeğin de aşması gerekir ki eşit, özgür bir yaşamı, özgür eş yaşamı birlikte inşa edebilelim. O açıdan ben bu noktanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdiye kadar tarihte hep Kürt kadınları olarak ifade ettiğimiz iki cinsel kırılma kadınların aleyhine oldu. İlk işte Neolitik dönemden merkezi uygarlık sistemine geçiş olarak tanımladığımız Bir cinsel kırılma kadınların aleyhine olmuştur. Yani kadınlar toplumsal, siyasal, kültürel, ekonomik yaşamın dışına itilmiştir. Kamusal alanın dışına itilmiştir. İkincisi dinler tarihiyle birlikte aslında kadının bu ezilmişliği Tanrı buyruğuna bağlanmış bir noktaya gelmiştir. Yani aslında işte erkek egemenliği, inancı, dini kadınların aleyhine bir şey olarak kullanmıştır. Oysa herkes, kadınların da inancı var ama onu erkeğin tahakkümünü, baskısını, erkek egemenliğini kutsayan bir noktada kadınları yurttaş saymayan kadınlar, kadınlar gerçekten dünyanın her yerinde kadınlar artık erkek egemenliğine karşı itiraz ediyor ve kadın e, özgürlüğünün güvenceye alınması için, kadın erkek eşitliğinin güvenceye alınması için mücadeleler ediyor. İşte Türkiye'de en çok tartışılan İstanbul Sözleşmesi'nin bu kadar çok kadınlar tarafından gündemleştirilmesinin temel nedeni bu. Çünkü kadınlar e, erkek egemen zihniyeti aştırmak ve e, devletin aslında eşitlik politikalarına göre sorumluluk üstlenmesi açısından bu İstanbul Sözleşmesi'ni önemli görüyor. Yani onun e, tabii altı bin iki yüz seksen dörtte bu sözleşmeye göre aslında e, çıkarıldı biliyorsunuz. Şimdi A K P o yüzden e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı da hedef alıyor. Çünkü sözleşmeyi iptal etti. E, yasa duruyor. E, yasayı da, da e, iptal etmek için uğraşıyor. Kadınlar da aslında bunu korumak için. Çünkü bu önemli bir şey. Yani kadın erkek eşitliği perspektifi teorik bir şey değil. Yani gerçekten yaşamsal bir durum. Kadınların yaşamlarını çok doğrudan etkiliyor yani. Kadınlar düşünün iki yüz yıl dünyada sırf oy hakkını alabilmek için sufrajet hareket başlattı. Çünkü oy hakkı olmayan yurttaşlık hakkı yok. Yurttaşlık hakkı olmayan eğitim hakkından faydalanamıyor. İşte boşanma hakkı bile yok. Mülkiyet hakkı yok. İşte mal gibi alınıp satılıyor, yani mülk, kendisi mülkleştiriliyor. Bütün bunlar kadınlar açısından çok ciddi sorun, yani travmatik sorunlar. O yüzden de yurttaş olabilmek için bile iki yüz yıl mücadele etmişler. Şu an işte birçok yerde yurttaşlık hakkı kazanılmış ama e, bu eşitlik temelinde değil. Yine de erkek egemenliği başka biçimlerde devam ediyor. Mesela ekonomik yaşamın dışında kadınlar, yani dünyanın her yerinde daha çok e, şey ekonomik yaşam er, erkeklerle ifade edilen bir şey. Daha önce mesela kadın mesleği olan birçok meslek, örneğin dokuma e, ya da işte bir, bir yemek, e, değil mi? Aşçılık hep kadınlarla ifade edilir ama şimdi hepsini erkekler çalışıyor. Ücretli çalışma bölümünde. Tabii ki kadınlar yine evde e, ücretsiz e, ev işçisi, aslında kölelik bir başka şekilde devam ediyor. O yüzden mesela kadın hareketleri, feminist hareketler, e, şimdi son süreçlerde sosyalist hareketler de patriarkaya bu kadar karşı çıkmanın nedeni de o. Yani e, emeği ücretli emekle ifade eden şey kadının emeğini değersizleştiriyor. Aslında ücretli olmayan ama gerçekten toplumu e, yaşama ayakta tutan, e, Rozan'ın ifade ettiği gibi aslında kapitalist e, bir sistem varsa bu kapitalist olmayan Emek sayesinde, ekonomi saye, şey, değer sayesindedir. Ama işte ücretli emeğe değer verirken kadın emeğine değer vermeyen yaklaşımlar e, ciddi anlamda sorun. Yani kadın da değersizleştiriyor. Yani ev, ev işini, o açıdan kadınlar ev içi e, emeğin ücretlendirilmesi tartışması yürütüyor ya da başka başka bağlamlarda bu tartışma yürütüyor. Ama bu açıdan da hani bu değer teorisinde belki yeniden e, ele alınması, değerlendirmesi gerekir. O yüzden yani kadınlar açısından e, yeni bir e, süreç, yani o e, üçüncü cinsel kırılmanın kadınlar lehine gelişebilme ihtimali e, bütün bu yaşanan sorun alanlarını da ortadan kaldıracak ve yeni bir perspektifle, yeni bir bakış açısıyla yaşam yeniden kurulacak e, diye öngörüyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. E, tabii ki erkek egemenliği her yönüyle kendisini dayatıyor. Mesela işte e, son süreçlerde çok daha fazla yani kadın kadın mücadelesinde, daha doğrusu kadınların eşitlik, özgürlük mücadelesini sürekli baskı altına alması erkek egemenliği tarafından, faşist iktidarlar tarafından erkekliği hortlatmış durumda. Yani bu kadar kadının katledilmesi, çocukların katledilmesi, yanı başımızda işte Narin katledildi. Yani bu katliamları yaratan şey bir şekilde kadın özgürlük mücadelesini baskı altına alan, ona kadını da eve kapatan, erkekliğe alan açan siyasetleri kadına nefes aldırmıyor. Bu, bu açıdan ciddi sorunlar, sıkıntılar olduğunu herkes biliyor ama sonuçta gerçekten mücadele eden, direnen güçlü bir kadın hareketi de var. Bu da insana umut veriyor. De söyledim. Kendisinin aynı zamanda aslında kadın özgürlük çizgisine yönelik yaklaşım, kadınlarla kurduğu yoldaşlık ilişkisi, erkek egemenliğini eleştirmesi önemli. Tabii dünyada hani benzer ulusal mücadele önderlerinde de hani kadın sorunu hep önemli bir konu olmuştur. Yani mesela diyelim ki Zapatalarda da mesela bizimki gibi eş başkanlık, eşit temsil konusunda bir deneyim var. Mesela işte Mao'nun Çin yürüyüşünde dördüncü alan olarak tanımlamıştır kadınların ezilmişlik sorununu. Yani kadın özgürlüğü meselesinin önemli bir mesele olduğunu ifade etmiştir. Yine Ekim devriminde aslında kadınlar önemli rol almıştır. Kadınların özgürlüğü konusunda, eşitliği konusunda çabalar da yürütülmüştür. Bütün o açıdan yani bütün dünyada devrimci hareketlerde ya da işte sol sosyalist şeylerde kadın özgürlüğü temel gündemlerden biridir. Çünkü asıl sorun eşitsizlik, yani kaynaklıdır. E, bu aynı zamanda hani kadın erkek eşitsizliği, işte e, Kürtlerle Türkler arasında yaşanan eşitsizlik, Araplarla Türkler arasında <laughs> yaşanan eşitsizlik, birçok şeye e, şey yapabilirsiniz. Yani gerçekten özgürlük istiyorsanız o zaman eşitliğin sağlanması e, gerekir. O açıdan Sayın Öcalan'ın hani kadın özgürlüğüne dair e, diğer liderlerden belki daha sistematik e, olarak bunu e, gündemine alması ve kadın özgürlük mücadelesini e, diyelim ki bu, kendi paradigmasının temel sistemlerinden biri haline getirmesi e, çok önemli bir şey. Yani dediğim gibi toplumsal değişim dönüşümde de önemli. Bir de kadın sorununu devrimden sonraya bırakmayan, aksine e, bir süreçle birlikte yani e, demokrasi mücadelesinin bir parçası, özgürlük mücadelesinin bir parçası, e, ekolojik mücadelesinin bir parçası haline getirmek önemli bir e, nokta. O açıdan da e, Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu paradigma, hani diğer paradigmalardan farklı olarak belki yani sadece kadın özgürlüğüne değinen değil, aslında çözümde de rol veren bir noktada. Hatırlarsanız iki bin on üç iki bin on beş süreçlerinde, yani diyalog ve müzakere sürecinde de kadınların yer alması konusunda ısrarı vardı ki iki kadın arkadaşımız o zaman yer aldı. Bu önemli bir e, konu. Çünkü kadınların olmadığı yerlerde, kadınların e, karar ve uygulama mekanizmalarında yer almadığı yerlerde e, kadınlarla ilgili hiçbir karar çıkmıyor yani. Doğalında erkek egemenliği, erkekler e, olduğunda o erkek egemenliği kendisini çok e, hissettiriyor. O yüzden kadınların hem barış süreçlerinde olması, hem barış süreçlerinden sonraki inşaat süreçlerinde yer alması, hem toplumsal değişim dönüşümde yer alması önemli ve kıymetli. Kürt kadınların bu konuda gerçekten önemli, muazzam bir şey ortaya çıkarttı. Yani güçlü bir kadın hareketi ortaya çıkarmış oldu. Bu dediğim gibi sadece Kürt kadınlar açısından değil, Kürtlerin birlikte yaşadığı halkların kadınları açısından da, Orta Doğu kadınları ve dünya kadınları açısından da önemli bir deneyim açar. Vardı. Orada böyle kadınlara dair çok güçlü değerlendirmeler, çözümlemeler yapılıyordu. O bilinç, yani kendini nasıl desem, kendi gerçeğine varmak insanı hem şaşırtıyor hem de yeni bir başlangıç yaptırıyor. Ben onun önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani erkek egemen sistem sizi cinsiyet olarak da yabancılaştırıyor, kimlik olarak da yabancılaştırıyor. Kendi işte Marx diyor ya, işçinin kendi eme- emeğine yabancılaşması olarak tanımlıyor. Aslında bir şekilde kadınlar olarak da kendi gerçeğine yabancılaşma, erkek dünyasına göre hareket etme, kendisine erkek figürler seçme, erkekleşme aslında hali. Ama siz kadınlar olarak kadın kimliğinizle, kadınlar olarak yeni bir yaşam kurma e, iddianız ve kendinizdeki o egemenlikle anlayışları, yaklaşımları fark etme ve bunu çözmeniz önemli. Yani burada farkına varmak. Yani şey diyor ya Simone de Beauvoir, e, yanlış söylüyor olabilirim, <laughs> telaffuzumu şey olabilir.
Diyor, kadın doğulmaz, kadın olunur. Gerçekten biyolojik olarak sizin kadın ya da erkek olarak doğmanız değil de toplumsal cinsiyet diye ifade ettiğimiz toplumun size kadınlara ve erkeklere biçtiği roller açısından bu çok ciddi sorun. İşte erkek, erkek ve kadınları sonuçta bu toplum içerisinde yerleşiyor ve ona göre şekillendiriyor. Bu çok ciddi bir sorun. Bunun farkına varmak aslında işte kadın özgürlük mücadelesinde e, direnmek, orada ikna olmak, mücadele etmeyi gerektiriyor. O zaman mesela siz kendinize o değer şey dedim ya, sistem kadına değer vermiyor. Ama siz kendinizin kadının da değerli olduğunu e, ve bu değerle birlikte yeni bir değer yaratma, e, işte ailenizdeki kadın bireylerden tutalım toplumdaki kadınlarla dayanışma, onların yaşadığı ezilmişliğin farkına varma ve bu ezilmişliği ortadan kaldırmak için mücadele ediyorsunuz. O kritik bir süreç. Ben ondan sonra hep zaten kadın çalışmalarında yer aldım. Hep karma örgütlerde de mesela hani H D P'nin kuruluş sürecinde eş başkanlığı görevi de yürüttüm. D B P'de eş genel başkanlık yürüttüm. Parti meclisinde hani şeylerde de görev aldım ama esas da e, hep kadın hareketi oldu benim çalışmam. Kadın e, çalışması orada yürütürken de o ilk baştaki başlangıç benim de e, önemli diye düşünüyorum. Çünkü o e, kadınlık bilincine varma, hani o yabancılaşmayı görme, kimliğine ve kültürüne yabancılaşma halinin insanda yarattığı kişiliği, o ucube kişiliği fark etmek aslında o şey yeniden köklerine dönüp yeniden aramak açısından önemli değil. Sonuçta erkek egemenliği çok şey <laughs> süreklileşiyor yani. Tabii ki kadınlar mücadelesi sayesinde bazen geriliyor ama esas da sistem değişmediği için erkek egemenliği de kendini her gün üretiyor. Hani kapitalist modernist sistemle birlikte ben o yüzden kapitalist erkek egemen sistem diye söylüyorum. Çünkü kapitalist sistem de erkek egemenliğini bir şekilde süreklileştiriyor, hortlatıyor. Dinci, milliyetçi, cinsiyetçi diye ifade ettiğimiz şeylere nasıl politika aslında diyelim ki o erkek egemenliğini besleyen, onun kodlarını bugüne taşıyan bir noktada. Tabii ki değişenler de var. Yani bu özellikle Kürt halkının eşit ve özgürlük mücadelesinde, kadınların özgürlük mücadelesi, ideolojik politik şeyinde önemli değişimler var. Erkekler de kendisini bu paradigmaya göre yeniden değerlendiriyor. Ama genel olarak dünyada baktığımızda erkek egemenliğinde bir değişiklik var mı? Çok emin değilim. Aksine her gün kendisini yeniden üretiyor. Yeniden e, diyelim ki e, o toplumsal cinsiyet rollerini yeniden yeniden üretiyor. E, Erkeklik mesela son süreçlerde e, erkeklik olgusu çok daha derin, yani e, yükselmiş durumda. Dediğim gibi kadın özgürlük mücadelesine yönelik çok yoğun saldırılar olunca, ama bazı konularda da değişim var. Mesela diyelim ki kadınların direniş ve mücadelesi artık medyada dilin değişmesi gerektiği, yine gençler işte artık eski ilişkileri kabul etmiyor. Kadınlar geleneksel aile Yaklaşımını reddediyor. Daha eşitlikçi, özgürlükçü bir yaşam istiyor. Ee, ne bileyim, kadınlar ekonomik yaşama daha güçlü katılıyor, eğitim yaşamına, hayatına katılıyor. Kadınlar e, farklılaştıkça örgütleniyor. Yani toplumda bu konuda tabii ki bir değişim var ama hala çok ciddi bir erkek egemenliği e, olgusuyla karşı karşıya. Yani erkek egemenliğinin en çıplak yaşandığı ya da e, devlet şiddetinin en çıplak yaşandığı yerler cezaevleri. Sonuçta kapatılıyorsunuz dört duvar arasında. Yani o kapatılmanın kendisi bile e, yani e, hayatın doğal akışına aykırı yani bu. E, ama sonuçta politik kadınlar sonuçta orayı da bir mücadele alanı olarak e, görüyor. Yani siyaseten e, neden orada olduğunu bildiği için e, orada diyelim ki oradaki yaşamı da günlük bir mücadele ve direniş alanı. Yani kendi yaşamını disipline etme, ona göre kendisini sürekli üretme. Çünkü yani evet toplumdan izole bir alanda olabilir ama yine de toplum için yaşamak, yani kendi halkının özgürlüğü için, eşitliği için, barış için mücadele etmek ve bunun için işte okuma, araştırma, kendisini bu konuda en azından özgür birey haline getirme çabası, kendisiyle birlikte ailesine ilişki kurabildiği, çünkü biliyorsunuz cezaevleri tecrit alanları, öyle herkesle görüşemiyorsunuz. Onlarla kurduğu ilişkiyle bu şeyi dönüştürme e, önemli bir çaba. Yoksa cezaevleri sürekli tecrit sizi sosyal izolasyona tabi tutuyor, kimseyle görüştürmüyor. Var olan işte arkadaş hakkınızı, sohbet hakkını bile elinden alıyor. Sürekli bir kameralarla denetlenen bir yer. Yani bu çok ciddi bir hani sorun. Hastaneye gidebilme bile bir problem. Yani sağlık hakkından faydalanmak. Yani doktora gidebilmek bir e, başarı, bir de <laughs> yani çünkü sürekli sevkler olmuyor, doktorlar olmuyor. Bir de tedaviden faydalanabilmek ayrı bir sorun. Yine sürekli aramalarla, sürekli yaşam alanınızın darmadağın edilmesi, her defasında bunun bir rutini, yani bir işkence biçimi aslında ya dönüştürmesi ya da en küçük bir hak talebinizin disiplin soruşturmalarıyla karşı karşıya kalması. Öyle zorlu bir alan ama buna rağmen sonuçta yaşam devam ediyor ve siz e, orada da e, halkın özgürlüğü için, kadınların özgürlüğü için, e, çocukların geleceği için mücadele ediyorsunuz, ekolojik bir yaşam için. E, bu o mekanın darlığını ve şeyini ortadan kaldıran bir şey oluyor. Düşünsel olarak özgürsünüz. Yani kimse sizi e, düşüncelerinizi e, özgür şey esir alamaz. Ancak bedeninizi esir alıyor ya da bedeninizi rehin tutabiliyor. O açıdan cezaevinde politik kadınların böyle bir şey var ama onun dışında da tabii birçok adli kadın var. Mesela Türkiye'de, Türkiye cezaevlerinde çok ciddi bir sorun var. Orada da mesela kadınlara yönelik aslında bir şekilde şiddet devam ediyor ya da kadınlar kadınlara karşı bu şeyi üretiyor. Ya da mesela Türkiye'de cezaevinde kadınlar işledikleri suçlardan orada Şey kurtulmuyor. Aksine yeniden çıktıklarında aynı suçu işliyor. Çünkü önleyici tedbir diye bir şey yok. Yani Türkiye'deki asıl sorun demokrasi ve özgürlükler ortada olmadığı için kadınlara e, özgür koşullarda ya da ekonomik olarak e, güvence e, içerisinde olabileceği bir yaşam olanağı e, tanımadığı için ya da şiddet sarmalından kurtarabileceği güvenli alanlar sağlamadığı için kadınlar dışarı çıktığında da aynı sistemin, aynı döngünün içerisine giriyor ve tekrar mesela cezaevlerinde sürekli dikkat edin af çıkartıyorlar Türkiye'de adlilere karşı. Bir ay geçmiyor, tekrar doluyor cezaevleri. Çünkü e, sistem e, sorunları çözmüyor. Cezalandırmak aslında sorun çözen bir şey değil, aksine ağırlaştıran bir şey. Oysa önleyici tedbir almak, yani kadınların bir daha o hayata gitmemesi, daha e, kendi ayakları içinde durabilecekleri, kendi yaşamlarını idame ettirebilecekleri daha özgür koşulların sağlanması gerekiyor ama bunlar yok yani. Sonuçta mesela uyuşturucudan cezaevine girmişse o çarka gidiyor ya da işte ne bileyim hırsızlık yapıyorsa o çarka gidiyor. Aynı şey döngü devam ettiriyor, ediyor. Onlar çok ciddi sorunlar. Cezaevinde de hani ona bir onlar açısından durum daha farklı. Yani cezaevinde yüzlerce çocuk var mesela aileleriyle, anne babalarıyla, yaşa, anneleriyle yaşamak zorunda kalan. Mesela orada da babalarıyla yaşamıyorlar ama anneleriyle yaşamak zorundalar. Orada başka sorunlar. Yani tabii ki cezaevlerinde başka sorun alanları var ama politik kadınlar için durum daha farklı.